Bir gün bir tane delikanlı camiye doğru giderken bir tane mahalleden arkadaşını camiye davet eder. Arkadaşı da benim işim var deyip bir türlü camiye namaza gelmez. Bu da hiç bıkmaz. Her gün o arkadaşını camiye namaza davet eder ama arkadaşı her seferinde bir bahane bulup camiye namaza gelmez. En son mahalleden bir arkadaşı ona der ki o senin devamlı camiye namaza çağırdığın bir arkadaşın vardı ya. Evet, ben onu camide gördüm. Bir de en ön safta gördüm. Merak eder, bir koşar bakar ki arkadaşı gerçekten camide en ön safta. Hatta imamın da önünde musalla taşının üstünde tabutun içinde. Biz buradan ne anlıyoruz biliyor musun? Sen namazlarını ertelesen de ölüm seni ertelemiyor. Peygamber Aleyhisselam ne diyordu? Ölmeden önce ölünüz. Yani sen namazlarını ertelesen de ölüm seni ertelemiyor, ertelemiyor. Sen daha sonra kılarım desen de Azrail daha sonra canını alırım demiyor. Şimdi namaz kılmamanın altında yatan başka bir mana var. Şimdi adam namaz nasıl kılınacak biliyor mu? Biliyor ya. Ama neden namaz kılacağını bilmiyor. Peki neden namaz kılmamız gerekiyor? Allah Allah. Kainatın yaratıcısının muhataplığı. Yani Allah Azze ve Celle'nin bize muhataplığını bilirsek o zaman o namazları da kılacağız. Bak şimdi. Bir arkadaşın, bu arada adı neydi kanka? Bilal. Bilal, mesela senin bir arkadaşın olsa seni arasa dese ki Bilal kanka bir işim var, bir yardıma gelsene. Sen de gidiyorsun her gün yardıma, adama yardım ediyorsun. Her gün seni arıyor. Yıllarca her gün seni arıyor kanka bir gelsene bir yardıma falan. Sen de her gün yardım ediyorsun. Sonra sen arıyorsun. Ya Kirve bir işimiz var da bir yardıma gelsene. De, diyor ki sana ya kanka hiç gelesim yok ya. Ne dersin? Ya dersin ben yıllardır senin her işine geldim. Sen bana bir kere gelmedin. Şimdi midemiz ne diyor? Ya Rabbi acıktım. Allah ne yapıyor? Yemek veriyor. Göz diyor ki ya Rabbi görmek istiyorum. Allah ne yapıyor? Görme kabiliyeti veriyor. Ya şu gözün nimetini bir bilsek var ya Allah. Bir kör adama sor bakalım şu gözün nimetini. Kulak ne diyor? Ya Rabbi duymak istiyorum. Allah duyma kabiliyeti veriyor. Ayak diyor ki ya Rabbi yürümek istiyorum. Allah yürüme kabiliyeti veriyor. Ve Cenab-ı Hak senin bütün işlerine yardım ediyor. Bütün işlerini gideriyor. Ve en sonunda diyor ki kulum benim huzuruma gel. Sen diyorsun ki ya, ya Rabbi hiç gelesim yok. Aynı mesele, aynı mesele. O saygısızlığı sana yapmıştı. Sen saygısızlığı Rabbine karşı yapıyorsun. Bir de namaz kılmamanın altında yatan başka bir mana var. Ne biliyor musun? Şöyle bir başlıkla devam edelim. Kişi sevdiğinin sevdiğini de sever. Enes bin Malik Efendimiz anlatıyor. Bir gün diyor bir bedevi Resulullah'ın yanına geldi. Dedi ki kıyamet ne zaman kopacak? Resulullah dedi ki kıyamet için ne hazırladın? Dedi ki vallahi ben Allah ve Resulünü çok seviyorum. Resulullah Aleyhisselam cevaben dedi ki kişi sevdiğiyle beraberdir.
Şimdi bizler Resulullah'ı seviyor muyuz? Üf, Resulullah'ın yoluna ölürüm ölürüm. Ölmene gerek yok. Yaşasan yeter. O senin yaşamanı istiyor. Eskiler Allah için ölüyordu. Biz Allah için yaşayamıyoruz bile. Resulullah'ı seviyoruz değil mi? Üf. Ya ben var ya hayranım Resulullah. Resulullah namaz için ne diyor? Gözümün nuru diyor değil mi? Allah. Öyle bir zat ki bu. Ağzındaki su bile mübarek. Sakalının bir telini görüyoruz, gözyaşına boğuluyoruz. Gözümün nuru diyor. Gözünü düşür Resulullah'ın, bir de nurunu düşür. Gözümün nuru diyor. Şimdi mesela Yunus Emre, sen bir arkadaşınla benim yanıma geldin. Tamam mı? Ben senin önüne bir kahve koydum, bir kahve de kendi önüme koydum. Arkadaşa dedim ki kanka sen bir çek gitsene ileri doğru böyle. Ne dersin? Yusuf sen benim arkadaşıma saygısızlık ederek bana ediyorsun bana. Sen Resulullah'ın gözümün nuru dediği namazı kılmayarak saygısızlığı namazla birlikte Resulullah'a da yapıyorsun. Yani namaz kılmayan bir adam hem Allah ile olan bağlantısı kopuyor hem de Resulullah ile olan bağlantısı kopuyor. Şimdi Risale-i Nur'da yirmi birinci sözde namaz bahsi var. Bakın size okuyayım. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi. Üstada biri geliyor ve şöyle diyor. Namaz iyidir. Fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. Adam ne diyor? Ya namaz çok güzel bir şey. Ama her gün kılıyoruz ya. Bitmiyor, usanç veriyor. Hatta mesela birçok insanın namaz kılmıyor oluşunun sebebi bu. Ya bitmiyor abi ya. Günde beş defa bu ne? Yıllarca kılacak mıyım? Şimdi mesela oruçtan mı daha çok namaz kılan mı? Oruçtan daha çok değil mi? Peki hangisi daha zor? Ya oruç daha zor. Saatlerce aç kalıyorsun. Namaz on beş dakika. Niye namaz kılan bu kadar azken oruçtan bu kadar çok? Çünkü oruçta adam şöyle diyor. Abi diyor başı belli sonu belli diyor. Bitiyor en azından. Namaz abi kılıyor ne zaman biteceği belli değil. Bak şimdi Üstad ne diyor? O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor. Ve ona baktım. Gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım. O zat o sözü bütün nüfusu emmarenin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. O zaman ben dahi dedim. Madem nefsim emmaredir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsinden başlayalım. Küçük bir paragraf açıyorum. Bakın beyler. Bizler yaşamadan yaşatmaya çalışıyoruz. Namaz anlatacağız. Kendi nefsimi de içine katarak söylüyorum. Üstad kendi nefsini koymuş. Ben mi koymayacağım? Namaz konusu da konuşayım. Namaz anlatacağız ama kendimiz namazı yaşamıyoruz.
Anlatabildim mi? Dem ve damarlarımıza kadar o namazı hissedemiyoruz. E karşı tarafa da Allah tesir ettirmiyor işte. Diyeceksin ki Yusuf, karşı taraf benim içimi nereden bilecek? Senin içini Allah biliyor, Allah biliyor. Allah bildiğinden Allah te- tesir ettirecek. Sen namazı yaşasan Allah sana karşı tarafa da yaşatacak. Hani bazı arkadaşlar diyor ya diyor adama on kere namaz anlattım kılmıyor. E sen yaşamadığından dolayı yaşatamıyorsun. Bir, bir gün bir adam bir hocanın yanına geliyor. Diyor ki hocam benim bir hanım var ya namaz kıl diyor bir türlü kılmıyor ya. Allah Allah. Niye kılmıyor ya o kadar nasihat ediyorsun falan. Ya anlamadım ya namaz kıl diyorum diyor ilk önce sen kıl sonra ben kılacağım. Anlatabildim. Yaşamadan yaşatmaya çalışıyoruz. Karşı tarafa da tesir etmiyor. O yüzden namaz anlatırken ne yapmamız lazım? Önce kendi nefsimize okumamız lazım bu dersi. Anlatabildim mi? Yusuf benim namazım var ya önemi yok. Hayır hayır. Bu dersi sen dem ve damarlarına koymadan, zerratına kadar o namazın güzelliğini hissetmeden karşı tarafa tesir ettirmeyeceksin. Üstadın bu bahsinden sonra birçok insan namaza başlıyor değil mi? Belki bu dersten sonra da inşallah birçok insan namaza başlayacak. Niye? Hissetmiş, hissetmiş. Abiler anlatıyor, üstadın talebeleri. Diyor üstad kaldığı evde namaz kılacak. Tamam mı? Üstadın da namazı yani. Hatta biri diyordu ki üstad tekbir aldığı zaman yüzü morarıyordu. Abiler diyor ki üstad tekbir aldı ev zangır zangır titriyor. Şu namazı nasıl hissetmiş ya? Biz nasıl? Allah göz var. İşte o yüzden yaşatamıyoruz karşı tarafı. Yaşamıyoruz ki yaşatalım. Bak şimdi. Dedim ey nefis, cehli mürekkep içinde. Bak üstad nefsi neye benzetiyor? Cehli mürekkep. Cehli mürekkep ve cehli basit. Şu iki şeyi size anlatayım mı? Cehli basit. Mesela bir insan bir şey bilmiyordur. Öğrenir tamam. Cehli mürekkep ise bilmediği halde bildiğini zannediyor. Ne gibi biliyor musun? Yunus diyor ki Yusuf bu nedir? Bu masadır. Ha tamam. Bak ne oldu? Cahildi, öğrendi. Yani cehli basit. Bir de cehli mürekkep. Orada ne biliyor musun? Bilal diyor ki Yusuf bu ne? Masa. Yok o uzay mekiği. Anladın mı? Bilmediği halde bildiğini zannediyor. Nefis de aynı öyle. Ezan okunuyor. Şu anda namaz kılmam lazım. Nefis ne diyor? Ama şu an işim var. Yani devamlı sana mukavemet ediyor. Karşılık veriyor. O yüzden nefsi, nefsi üstad neye benzetiyor? Cehli mürekkep içinde. Tembellik döşeğinde. Gaflet uykusunda. Söylediğin şu söze mukabil beş ikazı benden işit. Birinci ikaz. Bak şu sözlerin güzelliğine bak ya. Ey bedbaht nefsim. Acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Bir daha okuyayım şu sözleri. Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Bugün birine namazı anlattığımız vakit ne diyor? Ya diyor ben altmış sene namaz mı kılacağım? altmış sene yaşayacağını sana kim söyledi? Mesela Hamza ben sana desem ki Hamza yarın öleceksin. Namaz kılar mısın? Üf, ben bir namaz kılarım var ya, evliya gibi namaz kılarım değil mi? Peki yarın ölmeyeceğini biliyor musun?
Çünkü iki T L'de yaşıyorsun. <laughs> Anlatabildim mi? Yarın ölmeyeceğimizi bilmiyoruz. Bak şimdi. Bir gün bir adam devamlı dua ediyormuş. Ya Rabbi şeytanı görmek istiyorum. Ya Rabbi şeytanı görmek istiyorum. Neyse bir gece tık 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 kapı çalıyor. Çirkin suratlı biri. Sen kimsin? Ben şeytanım diyor. Onu duyunca şeytana bir tane tokat atıyor. Şeytan şöyle eliyle tutuyor gözünü, diyor ki bilmeseydim senin yüz yıllık ömrün var, sana ne yapacağımı bilirdim der. Adam der ki ne? Yüz yıllık ömrüm mü var? Adam bir küçük bir hesaplama yapıyor. Diyor ki ulan diyor ben diyor yüz yıllık ömrüm varsa doksan yaşıma kadar yer içer günahlarda boğulurum. doksan yaşında tövbe ederim. on yılda ben evliya bile olurum der. Neyse bu adam doksan yıl barlar, diskolar, klaplar, böyle keyif. Hep günahın içerisinde. Tamam mı? En son doksan yaşına geliyor bu. Diyor ki yarın tövbe ediyoruz. Bitti bizim mesai. Neyse o gece yatıyor. Yarın tövbe edecek sözde. O gece yatıyor, tık tık kapı çalıyor. Kim o? Kapıyı açıyor. Nur yüzlü birisi. Sen kimsin? Ben Azrail'im. Ya diyor sen erken gelmişsin ya. Daha on yılım var benim. Diyor kim sana söyledi daha on yılım var? Tak, şeytan düştü. İşte şeytan bizi böyle aldatıyor. Daha altmış yıl var ya. O abi bizim dede var. seksen dört yaşına kadar yaşamış. Herhalde ben de o kadar yaşayacağım. Kaç tane çevremizde genç yaşta ölen insan duyuyoruz. Talip geçen söyledi. Abi dedi kuzenim dedi beyin kanaması değil mi? Beyin kanaması için kanaması geçirdi, dua etsene hastanede. Ben dua ettim. Akşam dedi ki kuzenim vefat etti. Akşam da yarın dedi değil mi? Nasıl ama? Kaç yaşındaydı Talip?
yirmi yedi.
yirmi yedi. Sen kaç yaşındaydın abi?
İki tane kızı var.
Ha, tam yirmi yedi olsaydı biraz korkacaktı. Allah Allah. Ölüm bir anda geliyor yani. Okumaya devam edeyim. Sana usanç veren tevehhüm-i ebediyettir. Vehim ne demekti tevehhüm? Yani kuruntu. Ebediyet sonsuzluk. Sonsuzluk kuruntusu. Şeytan bizi böyle aldatıyor. Sonsuz yaşayacaksın ya. Rahat ol. Rahat ol abi, gençliğini yaşa. Allah Allah. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek. Usanmak şöyle dursun. Belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Serkan, sana günde yirmi dört T L para versem. Sonra desem ki Seko, bana o yirmi dört T L'den bir T L'sini ver. Buna mukabil sana yirmi dört bin T L vereceğim.
Verir misin? Oğlum al iki T L verin değil mi? yirmi dört bin T L vereceksin. Peki Serkan bana o bir T L'yi vermese ne dersiniz? Hani ne bahanesi olabilir? Ne bahanesi olabilir biliyor musun? Yusuf bu bir T L vereceğim ama ya yirmi dört bin T L'yi vermezsen? Yani güvensizlik olur değil mi? Cenab-ı Hak bize günde yirmi dört saat vermiş. Demiş ki bir saatini bana ver, sana muazzam sonsuz bir cennet vereceğim. Biz o bir saati Rabbimize vermiyorsak ne oluyor? Bahanemiz ne? Bahanen Allah'ın sana mükafatı vereceğine iman etmemişsin. Derindeki bu iman yarasını çözmen lazım sen önceden. Allah karşılıksız bize bu dünyayı vermişse acaba namaz kılıp karşılık versek bize daha neler verecektir? Yani Cenab-ı Hak bize ne diyor? Karşılıksız verdiklerim ibadet edip karşılık verdiklerinin mükafatının teminatıdır. Çok enteresan bir asırda yaşamıyor muyuz? Müslümana namaz anlatıyoruz. Çok garip değil mi? Müslümana namaz anlatıyoruz. Bugün mesela desem ki ya bizim bir ateist arkadaş var namaza başlamış. Çok komik olur değil mi? Bir Müslümanın namaz kılmıyor oluşu da o kadar komiktir. Sen diyorsun ki ben namaz kılmıyorum. Hayır, alakası yok. Sen namaz kılmayarak Allah'ı umursamıyorsun. Kainatın yaratıcısı seni beni muhatap almış da sana kulum demiş. Sen günde bir saatini ona ayırıp Rabbim diyemiyorsun. İşte bizler bu saygısızlığımızın farkına varsak, bu derindeki iman problemini çözebilsek o namazlarda ne olacak? Gelecek. Asr-ı Saadet'ten size bir mesele anlatayım mı? Bir adam Müslüman oluyor, iman ediyor. Bu sefer ağlamaya başlıyor. Adama diyorlar ki ya sen niye ağlıyorsun diyorlar ya. İslam gibi bir şeyle şereflenmişsin. Adam diyor ben neye ağlıyorum biliyor musun? İslam'ın ilk yıllarıydı. Resulullah ile Hazreti Ebu Bekir Kabe'nin önünde namaz kılıyorlardı. Onları gördüm. Sonra başımı çevirip gittim. Keşke ben o zaman iman etseydim de onlarla birlikte namaz kılsaydım. İşte ben bundan pişmanlığımdan dolayı ağlıyorum. Gençlik döneminde o namazları kılmazsak, ileri dönemlere bırakırsak, bak otuz kırk yaşında namaza başlayan insanlar bunun pişmanlığını yaşıyorlar. Keşke diyorlar, keşke ben gençliğimde dinimi yaşasaydım. Pişmanlık duyuyorlar. Keşke. Keşke günahlarda boğulmasaydım da gençlik zamanında o namazlara başlasaydım. Keşke. Allah Allah. Yani tövbe edeceksen gençken tövbe edeceksin. İleride insan çok pişman oluyor. Çok. Bir gün Mekke'nin fetih günü Resulullah Aleyhisselam ashab-ı kiramla Mekke'ye giriyorlar. Bakıyorlar ki bir kadın ağlıyor. Feryat figan. Çocuğum kayboldu, bana çocuğumu bulun, çocuğumu bulun diye ağlıyor. Neyse birkaç süre sonra kayalığın yanından çocuğu çıkıp geliyor annesine doğru. Bu sefer kadın çocuğuna sarılıyor. Bu sefer de mutluluktan ağlamaya başlıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kirama dönüp diyor ki şu kadına iyi bakın. Şu kadına iyi bakın. İşte bir kul tövbe ettiği zaman da Allah böyle sevinir diyor.
Bizim Bursa'da bir tane abi var. Bir tane uyuşturucu mahallesine giriyorlar. Tebliğ yapacaklar. Neyse tebliğ yapıyor, anlatıyor, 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 anlatıyor. Allah bizi seviyor kardeşler falan. Neyse aradan bir hafta geçiyor. O masaya oturtturduklarından birisi tövbe etmiş. Bu bizim abiye bir mesaj yazıyor. Diyor ki, abi diyor hani sen derste demiştin ya, bir çocuk daha küçük yaşta annesini kaybetse. Aradan bir yıl geçse, bir anda kapıdan annesi çıkıp gelse nasıl mutlu olur abi? Abi ben yıllardır Allahsız yaşamışım, Allahsız. Şimdi ben mutlu olmayayım da kim mutlu olsun? İşte pişmanlık böyle bir şey. Sen şimdi kılmasan bile ileride kıldığında var ya, onun pişmanlığı yaşayacaksın. Keşke namazlara önceden başlasaydım diye pişman olacaksın. Allah. Abi ben yıllardır Allahsız yaşamışım. Şimdi Rabbimi bulmuşum. Ben sevinmeyeyim de kim sevinsin? Şu yaratıcının merhametini görsek var ya. Ne demiştim? Herkes biliyor namaz nasıl kılınır. Önemli olan o namazı neden kılıp kılmayacağımızı bilmek. Babası diyor, ne diyor çocuğuna? Oğlum diyor namazlarını kılsana. Baba niye namaz kılayım? Allah farz kılmış. Baba niye Allah farz kılmış? Tıkanıyor orada. Birçok namaz kılanlar bile namazı neden kıldığını bilmiyor. Hani derler ya işte kırk gün namaz kılarsan bırakmazsın. Hayır hayır. kırk gün manasını bilerek namaz kılarsan o namazı terk etmezsin. İşte namazın altındaki yatan manayı bilsek, Rabbimizin bize olan muhataplığını bilsek o namazı da ertelemeyeceğiz. Şimdi sizlere bir mesele anlatacağım. Hizmet meselesi hakkında. Bir vazifemiz var bizim değil mi? Bu hakikatleri anlatmak. Bizler çoğu zaman vazifeyi ne zannediyoruz? İşte namaz kılmak, oruç tutmak değil mi? Bunların dışında bir de başka bir vazifemiz var. Ne? İlahi kelimet. Yani yanan imanlara yetişmek. Hani böyle bazı insanlar var ya, böyle gece çöktü mü? Geçiyorlar karanlık odaya. Bir tane de ilahi açtılar, açıyorlar böyle. Resulullah'ı niye göremedim ya diye ağlıyorlar değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kadar rivayet okudum. Resulullah bir kere bile seni görmedi diye ağlamadı. Bir kere bile. Peki Resulullah neye ağladı? Ümmetinin yanan imanını ağladı. Yani Resulullah'ı sevmek, onu niye görmedim diye ağlamak ile yetmez değil mi? Nasıl Resulullah'ı seveceğiz? Resulullah'ın ağladığı şeye ağlayarak. Neye ağlamış Resulullah? Ümmetinin yanan imanını. Ağlayabiliyor muyuz? Gecelerimizi bölebiliyor muyuz? Bu geceleri bölüşler bizi icraatlara dök- dökebiliyor mu? Değil mi? Allah aşkına bu işi yapan kaç kişi var? Kaç kişi var? Şu yanan imanlara yetişeyim diyen kaç kişi var? Bizim de bir vazifemiz var, değil mi? Yanımızda yanan insanların hesabını teker teker vereceğiz. Teker teker.
O yüzden bu vazifemizi bilmemiz gerekiyor. Evde, okulda, işte her yerde. Güzel bir dille, kavl ile inle bu hakikatleri anlatmakla mükellefiz. İşte Resulullah'ı sevmek budur. İşte Allah'ın yoluna kendini feda edebilmek budur. Bak bugün namaz dersi yapıyoruz. Ateist mi izleyecek namaz dersini? Müslüman izleyecek. Çok enteresan. Müslüman ve namaz anlatıyoruz. Böyle bir ahir zamandayız. Bu kadar yanan imanlar var. Daha yetişecek çok insan var, çok. Bir gün diyorlar ya Resulallah bir tane çocuk var vefat döşeğinde. Çocuk da başka dine inanan bir çocuk. Resulullah yoldayken öğreniyor ki çocuk vefat etmiş, ölmüş. Resulullah dizinin üzerine düşüyor. Gözyaşlarıyla diyor ki yetişemedik, yetişemedik. Günde beş yüz bin tane takribi adam ölüyor. beş yüz bin. Kaçı imanlı ölüyor, kaçı namazda ölüyor. Bunun derdini şu sinede taşımayacaksa kim taşıyacak? Kim taşıyacak? Vazifemizin farkına varmakla mükellefiz. Yani bir köşeye çekilip acaba ne zaman eve gideceğim diye düşünmek bize yakışmaz. Teker teker gezmemiz lazım. Allah muvaffak kılsın. Bu yoldan da ayırmasın inşallah. Allah razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve la ahiru davahum velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha me selavat. Dediğim gibi vazifemizin farkına varmamız gerekiyor. Yanan imanlara yetişmektir bizim vazifemiz. Bunun farkına varalım. Yani bir köşeye çekilip ben içeceğimi içip de gideyim. Öyle değil değil. Vazifemizin farkına varalım. Allah razı olsun.